Bu hikayeyi dinledikten sonra çevrenizde kötü diye gördüğünüz kişilere bakış açınız tamamen değişebilir. Merhaba değerli izleyiciler. Bir Hikaye Daha kanalına hoş geldiniz. Hangi şehirden izlediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. İstanbul'da bir markette çalışan Ayşe Hanım, üç haftadır aynı şeyi görüyordu. sekiz yaşlarında bir çocuk her gün markete gelip ekmek çalıyordu. İlk başta bu çocuk hırsız diye düşünmüştü. Ama gerçeği öğrendiğinde hayatının en büyük pişmanlığını yaşadı. Çünkü bu çocuğun ekmek çalmasının arkasında hiçbirinizin aklına gelmeyecek kadar acı verici bir gerçek saklıydı. Bu gerçeği öğrendiğinizde siz de anlayacaksınız ki bazen en masum görünen davranışların arkasında hayat kurtarma mücadelesi gizlidir. Hazır mısınız bu dokunaklı hikayeyi öğrenmeye? O halde başlayalım. İstanbul'un Sultangazi ilçesinde ana cadde üzerinde bulunan Bereket Market mahallede herkesin uğradığı küçük ama ferah bir marketti. Beyaz fayansları, düzenli rafları ve her zaman temiz tezgahıyla müşterilerinin gözde yeriydi. Bu markette on beş yıldır çalışan Ayşe Yılmaz, kırk beş yaşında, iki çocuk annesi, güler yüzlü bir kadındı. Sabah altıda evden çıkar, akşam sekizde eve dönerdi. Mahalledeki herkes onu tanırdı. Ayşe abla derlerdi ona. Ayşe Hanım işini severdi. Müşterilerle sohbet etmek, onların dertlerini dinlemek, bazen de tavsiyelerde bulunmak. Ona göre market sadece alışveriş yeri değil, mahalle buluşma noktasıydı. Her sabah işe geldiğinde ilk yaptığı şey rafları kontrol etmek, eksik olan ürünleri listelemekti. Sonra kasayı açar, günlük satışlara başlardı. Ama üç hafta önce rutin hayatını değiştirecek bir olay yaşanmıştı. O soğuk Kasım sabahı Ayşe Hanım her zamanki gibi marketi açmış, rafları düzenlemeye başlamıştı. Saat tam sekiz otuzda kapı zili çaldı. İçeri sekiz yaşlarında bir çocuk girdi. Çocuk çok zayıftı. Üzerinde eski bir mont vardı. Ayakkabıları yırtıktı, saçları dağınıktı. Ama en çok dikkat çeken şey gözleriydi. Korku dolu, çekingen bakışları vardı. Ayşe Hanım gülümseyerek, "Günaydın canım, ne almak istiyorsun?" diye sordu. Çocuk cevap vermedi. Sadece ekmek reyonuna doğru yürüdü. İlk hırsızlık. Dakika. Şon. Ayşe Hanım çocuğu takip etti. Belki yardıma ihtiyacı vardır diye düşündü. Çocuk ekmek reyonunun önünde durdu. Çevresine bakındı. Kimsenin görmediğinden emin olduktan sonra hızla bir ekmek kaptı ve koşarak marketten çıktı. "Hey, dur!" diye bağırdı Ayşe Hanım. Ama çocuk çoktan kaybolmuştu.
O anda şaşkınlık içindeydi. "Ne oldu böyle?" diye mırıldandı. Market sahibi Mehmet Bey arka odadan çıktı. "Bir şey mi oldu Ayşe Hanım?" "Bir çocuk ekmek çalıp kaçtı," dedi Ayşe Hanım hala şokta. Mehmet Bey kaşlarını çattı. "Çocuk mu? Kaç yaşında?" Sekiz, dokuz yaşlarında. Çok zayıf görünüyordu. "Ailesiz çocuk olabilir. Bu civarda sık görülüyor böyle durumlar. Bir daha gelirse polisi ara." Ayşe Hanım başını salladı ama içinde garip bir huzursuzluk vardı. O çocuğun gözlerindeki ifade aklından çıkmıyordu. Ertesi gün saat yine sekiz otuz. Kapı zili çaldı. Aynı çocuk girdi. Aynı korkulu bakışlar, aynı tereddütler. Bu kez Ayşe Hanım hazırdı. Çocuğu yakından izledi. Çocuk yine ekmek reyonuna gitti. Çevresine baktı, bir ekmek aldı ve koşmaya başladı. "Dur!" diye bağırdı Ayşe Hanım. Çocuğun peşinden koştu. Ama çocuk çok hızlıydı. Sokakta gözden kayboldu. İki gün üst üste aynı şey diye düşündü Ayşe Hanım. Bu tesadüf olamaz. Üçüncü gün Ayşe Hanım hazırlıklıydı. Çocuk gelir gelmez takip edecekti. Saat sekiz otuz. Çocuk yine geldi. Bu kez Ayşe Hanım dikkatli bakı. Çocuğun ellerini, kıyafetlerini, yüzünü inceledi. Elleri çok kirli değildi. Saçları dağınık ama temizdi. Yüzünde açlık işaretleri vardı ama sokak çocuğu gibi görünmüyordu. Bu çocuk evli barklı diye düşündü. Ama neden ekmek çalıyor? Çocuk yine ekmek aldı ve koşmaya başladı. Bu kez Ayşe Hanım hazırdı. Hemen peşinden koştu. Çocuk sokakta sağa döndü, sonra sola. Ayşe Hanım mesafeyi koruyarak takip etti. Beş dakika sonra çocuk eski bir apartmanın önünde durdu. Kapıyı açıp içeri girdi. Ayşe Hanım apartmanın önünde bekledi. Demek burada yaşıyor diye mırıldandı. Kapıcıya sordu. Bu çocuk burada mı yaşıyor? Kapıcı başını salladı. Evet. Üçüncü katta. Annesiyle yaşıyor. Babası yok. Annesi çalışıyor mu? Hayır. Hasta. Çok kötü durumda. Çocuk ona bakıyor. Ayşe Hanım'ın kalbine bir sızı oturdu. Ne hastalığı var? Kanser. Son dönem. Doktorlar fazla ömrü kalmadığını söylemiş. O anda her şey netleşti. Çocuk annesini beslemek için ekmek çalıyordu.
Ayşe Hanım o gece uyuyamadı. O çocuğun hikayesi aklından çıkmıyordu. sekiz yaşında bir çocuk, hasta annesini beslemek için ekmek çalıyor. Kendi çocuklarını düşündü. Eğer başına böyle bir şey gelseydi, onlar da aynı şeyi yapar mıydı? Ertesi sabah işe geldiğinde kararını vermişti. Saat sekiz otuz. Çocuk yine geldi. Bu kez Ayşe Hanım önüne çıktı. "Merhaba canım," dedi yumuşak bir sesle. Çocuk irkildi, geri çekildi. "Korkma, zarar vermeyeceğim. Adın ne?" Çocuk cevap vermedi. "Ben Ayşe. Sen de buralarda mı yaşıyorsun?" Çocuk başını salladı. "Ekmek almaya mı geldin?" Çocuk tekrar başını salladı. Ayşe Hanım ekmek reyonuna gitti. Bir ekmek aldı ve çocuğa uzattı. "Al bakalım. Ama bundan sonra çalmana gerek yok. Her gün gelir. Benden alırsın." Çocuğun gözleri doldu. "Teşekkür ederim," diye fısıldadı. "Bir şart var," dedi Ayşe Hanım. "Bana adını söyleyeceksin." "Eren," dedi çocuk. "Eren, senin annenle tanışmak istiyorum. Olur mu?" Eren tereddüt etti. "Annem hasta," dedi. "Biliyorum, ona yardım etmek istiyorum." O öğle molasında Ayşe Hanım Eren'i takip etti. Birlikte apartmana çıktılar. Üçüncü kattaki kapıya geldiklerinde Eren çekindi. "Annem çok hasta," dedi. Korkmasın diye. Ayşe Hanım nazikçe kapıyı çaldı. İçeriden zayıf bir ses geldi. "Eren misin?" "Evet anne, ama yanımda biri var. Çok iyi biri." Kapı yavaşça açıldı. Karşılarında otuz beş yaşlarında çok zayıflamış, solgun bir kadın duruyordu. Emine Hanım, "Siz kimsiniz?" diye sordu endişeyle. "Ben Ayşe, markette çalışıyorum. Eren'le tanıştık." Emine Hanım'ın yüzü gerildi. "Eren bir şey mi yaptı?" "Hayır, hayır. Tam tersine çok iyi bir çocuk. Sizinle konuşmak istedim." Emine Hanım onları içeri aldı. Ev çok sade ve temizdi. Ama çok az eşya vardı. Buzdolabı neredeyse boştu. "Eren bana her şeyi anlattı," dedi Ayşe Hanım. "Çok zor günler geçiriyorsunuz." Emine Hanım gözlerini kaçırdı. "Eren size ne söyledi?" "Hasta olduğunuzu ve ona bakmanın zor olduğunu." Emine Hanım gözleri dolarak, "Evet, çok zor. Kemoterapi görüyorum. Çalışamıyorum. Eren okula bile gidemiyor bazen. Bana bakması gerekiyor."
Peki aileniz, akrabalarınız? Yok. Eşim iki yıl önce trafik kazasında öldü. Ailesi bizi istemedi. Kendi ailem de yok. Ayşe Hanım'ın kalbi sızladı. O günden sonra Ayşe Hanım'ın hayatı değişti. Her gün Eren için ekmek ayırıyordu. Hatta bazen süt, peynir, meyve de veriyordu. Mehmet Bey fark etti. Ayşe Hanım, o çocuk para ödemiyor, dedi. Ben ödüyorum, dedi Ayşe Hanım. Neden? Ayşe Hanım durumu anlattı. Mehmet Bey'in gözleri doldu. O zaman ben de katkıda bulunayım, dedi. Çocuk istediği kadar alsın. Hafta sonunda Ayşe Hanım Emine Hanım'ı ziyaret etti. Yanında bir tor- torba yiyecek getirmişti. Bu kadar şeyi nereden buluyorsunuz diye sordu Emine Hanım. Biz de anne babayız. Elimizden geldiğince yardım etmek istiyoruz. Size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Teşekkür etmeyin. Sadece iyileşmeye odaklanın. Ama Ayşe Hanım, Emine Hanım'ın durumunun giderek kötüleştiğini görüyordu. Bir gün Eren ağlayarak markete geldi. Ne oldu canım diye sordu Ayşe Hanım. Annem çok kötü. Hastaneye kaldırdılar. Ayşe Hanım hemen işi bıraktı, Eren'i hastaneye götürdü. Emine Hanım yoğun bakımdaydı. Doktor Ayşe Hanım'la konuştu. Durum çok ciddi. Sandünem kanser. En fazla birkaç ay ömrü kaldı. Peki çocuk ne olacak? Sosyal hizmetlere bildirmemiz gerekiyor. Hayır, dedi Ayşe Hanım. Bir çözüm buluruz. O gece evde eşiyle konuştu. Ali, bir çocuk var. Annesi ölüyor. Ona sahip çıkmamız gerekiyor. Eşi Ali Bey düşündü. Bizim zaten iki çocuğumuz var. Üçüncüsüne bakarız. Ayşe Hanım sevinçle sarıldı eşine. Ertesi gün hastaneye gitti. Emine Hanım biraz daha iyiydi. Emine Hanım, size bir önerim var. Nedir? Eren'e bizim evde bakabiliriz. Siz hastanede tedavinizi görün. O bizimle kalsın. Emine Hanım ağlamaya başladı. Çok fazla. Hayır değil, biz bunu istiyoruz. Eren, Ayşe Hanım'ın evine taşındı. Başta çok çekingendi. Ama Ayşe Hanım'ın çocukları onu çok sevdi. Artık bizim de büyük abimiz var, dediler. Eren okula kaydoldu. İlk defa normal bir çocuk hayatı yaşamaya başladı. Her gün annesini hastanede ziyaret ediyordu. Ayşe Hanım onu götürüp getiriyordu. Bir ay sonra Emine Hanım öldü.
Cenazede mahalleli toplanmıştı. Ayşe Hanım'ın başlattığı yardım kampanyası büyümüş, herkes katkıda bulunmuştu. Eren çok üzgündü ama yalnız değildi. "Anne, sen şimdi benim annem misin?" diye sordu Ayşe Hanım'a. "Evet canım, şimdi sen bizim oğlumuzsun." Ay sonra markete yeni bir müşteri geldi. Genç bir kadın, bebeğiyle. Çok zor durumda olduğu belliydi. Parası yoktu ama bebek maması alması gerekiyordu. Ayşe Hanım hiç düşünmeden mamaları verdi. "Param yok," dedi kadın. "Önemli değil, bebeğin aç kalmasın." O günden sonra o kadın da Ayşe Hanım'ın yardım listesine eklendi. Mehmet Bey markette ihtiyaç sahipleri köşesi kurdu. İnsanlar fazla yiyeceklerini bırakıyor, ihtiyacı olanlar alıyordu. Eren artık dokuz yaşındaydı. Okulda başarılıydı. Ayşe Hanım'ın diğer çocuklarıyla kardeş gibiydi. Bir gün Ayşe Hanım'a sordu. "Anne, sen beni neden sahiplendin?" "Çünkü sen benim oğlumsun. Kan bağı olmasına gerek yok. Ama ilk gördüğünde ben hırsızdım." Ayşe Hanım gülümsedi. "Hayır canım, sen hiç hırsız değildin. Sen sadece annenle sevgi bağını korumaya çalışan bir çocuktun." Bugün iki yıl sonra Eren on bir yaşında mutlu bir çocuk. Ayşe Hanım'ın üç çocuğundan biri olarak büyüyor. Marketteki ihtiyaç sahipleri köşesi büyüdü. Şimdi tüm mahalle buradan yardım alıyor ve veriyor. Ayşe Hanım o günü hatırladığında "Ne kadar yanılmışım" diyor. O çocuk hırsız değildi. O çocuk kahramandı. Çünkü sekiz yaşında bir çocuk hasta annesini beslemek için canını dişine takıyordu. Sevgili izleyiciler, bu hikaye bize gösteriyor ki insanları ilk görüşteki izlenimlerimizle yargılamamalıyız. Bazen en kötü görünen davranışların arkasında en güzel duygular gizlidir. Çevrenizde böyle durumlarla karşılaştığınızda önce anlamaya çalışın. Belki siz de bir Eren'in hayatını değiştirebilirsiniz. Bu hikaye sizin kalbinize dokundu mu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Ve eğer böyle anlamlı hikayeleri dinlemeye devam etmek istiyorsanız Bir Hikaye Daha kanalına abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Kendinize iyi, iyi bakın.